Evet, şaka değil. Bu yepyeni bir video. Merhaba koleksiyoncular. Has be has koleksiyoncuların kanalı Koleksiyolog'a hoş geldiniz. Evet biliyorum, uzun zamandır aranızda değilim. Bu durumu nasıl açıklayacağım bilmiyorum. Aslında çok basit bir şekilde açıklayabilirim size. Maalesef ki taşınmak zorunda kaldık ailecek ve taşınma faslı biraz uzadı. Odaya daha yeni yerleşebildim. Çünkü çok fazla bebeğim ve çok fazla eşyam vardı. Şimdi ancak yeni tanıtım çekebiliyorum sizlere. Çok kısa bir süre diyemeyeceğim çünkü 6-7 ay kadar bir süredir yokum ortalıkta. En son Kitty K tanıtımını yüklemişim. Ki Kitty K <laughs> benden en çok izlenen tanıtımdı ve size bunu tanıtıp da gittiğim için mutluyum biraz açıkçası. Şimdi şöyle söylemek istiyorum sizlere. Mezun oldum arkadaşlar. Artık karşınızda antropolog bir koleksiyolog, antropolog bir koleksiyoncu var. Şükürler olsun 4 yıllık eğitim hayatım bitti ve daha fazla eğitim hayatı çekemeyeceğim. Bunun farkına vardım. Teşekkür ederim. Sadece eğitim hayatı değil, tez yazma, ailevi durumlar vesaire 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 derken ve YouTube'dan para kazanamama uzunca bir süre video çekmemi engelledi. Şimdi bunlarla canınızı sıkmayacağım. Şükürler olsun artık tanıtmak istediğim bir sürü bebek var ve bunları size artık açıp tanıtmak istiyorum. Bu süre içerisinde hepinize çok teşekkür ediyorum. Bana çok güzel yorumlar yazdınız, çok güzel mesajlar yazdınız. Nerede olduğumu merak ettiniz. Ben de sizleri çok özledim. Beni çok özlediğinizin farkına vardım. Bu saatten sonra yepyeni bir video dönemine <laughs> başlıyoruz ki bu benim artık herhalde 40. yaprak dökümü yeniden video şeyleri, yani yeni sezonları falan artık öyle diyebilirim. Umarım yeni dekoru beğenmişsinizdir. Beğenmediyseniz lütfen yorumlarda belirtin. Çünkü bir 4-5 video böyle bir dekorla karşınızda olacağım. Evet, en çok sorduğunuz soru Monster High geri dönüyor. Bunu şu an konuşmayalım. Bunu daha sonra konuşalım. Çünkü çok duygulanıyorum Monster High'dan bahsedilince. Evet, şükürler olsun artık buradayım ve size video çekiyorum. Bugün sizlere LOL OMG Remix serisinden Punk Grrrl ve Rocker Boy'u tanıtacağım. Bu seti açmak o kadar uzun süredir istiyordum ki. Çünkü buradaki iki bebek, daha doğrusu Punk Grrrl, bence Remix serisindeki en iyi bebeklerden bir tanesi. Dörtlü seti hariç tutuyorum çünkü dörtlü set görebileceğiniz en güzel bebek serisi. Şimdi çok fazla uzatmadan bu setin tanıtımına geçelim. LOL OMG Remix serisinden Punk Grrrl ve Rocker Boy'un kutusu karşımızda. Onları açmaya başlayacağız. Açmadan önce arka dekorun değiştiğini görebilirsiniz. Hatta hiçbir dekor olmadığını görebilirsiniz. Bunun sebebi arkadaki telim maalesef taşınırken kırıldı ve yenisini almak maalesef ki aklımdan geçmedi. Çünkü aklıma yepyeni bir dekor fikri geldi. Bunu yapmadan önce sizlere de hemen bebekleri tanıtmak istediğim için dekoru henüz ayarlayamadım. Ancak biliyorsunuz ki gerçek koleksiyoncular dekora çok takılmazlar. Bu kocaman bir yalan. Kutusunun bu kısmında Punk Grrrl ve Rocker Boy'un resimleri bulunmakta. Unbox Song Lyrics diyor. Şarkı sözlerini çıkart. İki tane bebek. Müziği oynatmak için kaydı döndür. LOL OMG Remix, Punk Grrrl, Rocker Boy. Buralar yırtmaçlı. Burası lacivert leopar desenli. Burada Hey Sis diyen Punk Boy var. Bu Punk Girl'ın kardeşi. Burası da kırmızı şimşek desenli. Ve burada Hey Bro diyen Rocker var. Kutunun arkası da bu şekilde. Sadece burada tek bir fark var. Karakterler siyah beyaz ve burada sözler yazıyor. So Extra Tour, aşırı ekstra turu. OMG Rock the Stage, OMG sahneyi salla, beni şaşırt, müziği oynat, Vibe Remix'le. Burada iki tane çalınabilecek müzik diyor. Burada Rocker var, burada da Punk Boy var. Şimdi kutusunu açmaya başlayalım. Sanırım kutusunu buradan çekerek açmamız gerekiyor. Burada gördüğünüz gibi plaklar var. Talimat kağıdı, kağıt çıktı ve bunu saklıyoruz tabii ki. Ve böyle de çok tatlı iki tane plağımız var. Bu Punk Girl'ün plağı. Gerçek plak gibi. Şaşırt beni yazıyor üstünde ve leopar desenli. Üstünde Side A yazıyor. Yani ilk çalınacak taraf. Bu tarafta da Punk Girl'ın resmi bulunmakta ve Side BB diyor. Yani diğer taraf. Bu da Rocker Boy'un plağı ve ilk defa farklı bir şekilde bunu kalp şeklinde yapmışlar. Rocker Boy diyor. Ortasında şimşek desenleri var. Surprise Me şarkının ismi, Side A. Burada da Rocker Boy'un resmi var ve Side BB diyor. İç kutu tasarımı çok ilginç çünkü bu sefer iki tane pick-up oynatıcımız bulunmakta. Mor lacivert ve kırmızı pembe olacak şekilde. Burada Punk Girl yazıyor. Burada Rocker Boy yazıyor. Ve burada da Punk Girl ve Rocker Boy'un muhteşem resmi var. Gerçekten bu kısmı kesip böyle poster yapmak isterim ama kutularını çöpe atmıyorum. Ya da kutularına zarar vermemeye çalışıyorum. Burada şarkı sözleri yazıyor. Scream, shout, rock it out. Çığlık at, bağır, rocklaştır. Louder is always better. Daha sesli her zaman çok daha iyidir diyor. Normalde bilirsiniz ki önce plağı oynatırım ancak bebekleri önce kutudan çıkartmamız gerekiyormuş plakları oynatabilmemiz için. Çünkü burada talimatlar bulunmakta ve onlara baktığımda nasıl oynatılacağı yazıyor. İlk önce Punk Girl kısmını çıkartalım. Ha! İlk seferde olmadı. Muhteşem. Bunun hakkında sonra konuşalım. İlk önce Rocker Boy'un plağını oynatacağız.
Yeah, I got that wild side and the rock and roll style, the grit and the glam.
Şimdi de Punk Girl'ın. Şu an telif yediğimin farkındayım.
You think you're so outrageous, but I rock the scene, a misfit with attitude. No VIP, I don't need your guest list.
Şimdi öbür tarafı çalıştıracağız. Bu özellik aslında çok iyi olmuş. Gerçekten plak oynatıyor musunuz hissiyatı yaratıyor. Önce bu tarafı çalmamız gerekiyormuş.
Let's get louder, louder, louder.
Aa, anladım. İkisi aynı anda aktive oluyorlar. İkisini aynı anda çevirsek.
Let's get louder, louder.
Bir şey olmuyor. Kapatmak istiyorum, başım şişti. Bu düğme özelliği çok iyi olmuş. İçinde bir düğme var, oraya basınca kapatabiliyorsunuz. O kadar uğraşmanıza gerek yok artık. Şimdi artık asıl konumuz bebeklere geri dönebiliriz. Önce Punk Girl'ı kutudan çıkartalım. Kutunun içinde değişik konser posterleri bulunmakta. Bayağı tatlı. Ve şuna bakın, Go-Go Queen var. Never mind the other toys. Here's LOL Surprise. Bu firma gerçekten çok akıllı bir firma. Diyor ki öbür oyuncakları boş ver. İşte sana LOL Surprise. Gerçekten bu firma nasıl iş yapacağını çok iyi biliyor. Şimdi sıra Rocker Boy'da. Burada da aynı şekilde konser posterleri bulunmakta. Punk Girl için lacivert, hafif şeffaf tutacak parçaları çıkıyor. Ancak Rocker Boy için ilk defa değişik bir tutacak çıktı. Kırmızı, şeffaf ve buraları zımbalı ve üstünde de şimşek desenleri bulunmakta. Ayrıyeten bel aparatı da diğer OMG bebeklerine göre daha büyük. Bu şekilde bir aksesuar kutumuz var. Kapağı lacivert, kenarları kırmızı saydam.
İçinden bu şekilde puantiyeli bir flörümüz çıktı. Rocker Boy'un gözlükleri, Punk Girl'ın tasması, Rocker Boy'un bilekliği, Punk Girl'ın küpeleri, Rocker Boy'un küpeleri. Kağıdımız da bu şekilde. Bu sefer kırmızı mavi ve bunu da saklayacağız. Bu şekilde iki tane sürpriz paketimiz var. Bu Punk Girl'ın paketi. Punk Girl'ın gitarı. Burası hafif lacivertimsi simli. Gerçek bir gitar gibi. Zinciri bulunmakta. Arkası da bu şekilde ve gerçekten çok güzel. Bu da Rocker Boy'umuzun gitarı. Üstünde siyah, gri puantiyeler var ve burada kırık kalp işareti var. Arkası da bu şekilde. Bebeklerin yanından maalesef kıyafet paketi çıkmıyor çünkü kıyafetler giydirilmiş durumda çıkıyor bebeklerde. Gri tarağımız var. Music Zine adında bir dergimiz var. Magazine için kelime oyunu. Kırmızı, mavi, şimşekli ve leopar desenli. İçeride Punk Girl ve Rocker Boy'un resimleri var. Ve bu şekilde açılıyor. Ve bunu size çevirmeyeceğim. Çünkü bu Punk Girl ve Rocker Boy'un Surprise Me şarkısı. Yani size başta bana telif yedirecek olarak çalan şarkının sözleri yazıyor. Kağıdın arkasında LOL OMG Remix yazıyor. Burada en sevdiğim detay var. Barkod detayı ve altında Punk Rock Forever yazıyor. Yani punk ve rock sonsuza kadar. Bu sefer bebeği size yakınlaştırarak tanıtacağım. Çünkü kamerada daha net çıkmasını istiyorum. Çünkü zaten giydirilmiş. Kırmızı, ucu böyle uzun, alevli bir farı varmış gibi duruyor. Ve siyah maskarası fazla böyle akmış gibi. Ancak gerçekten gözü de akmış gibi. Şu an gerçekten bağırmak istiyorum. Çünkü bu benim en istediğim bebeklerden bir tanesiydi. Gözü bildiğiniz Allah'a bakıyor. Yani öyle böyle taşmamış. Niye böyle bir şey yapıyorlar anlamıyorum. Böyle bebekleri fırlatasım geliyor. Gerçekten nefret ediyorum. Kırmızı bir ruju var. Sağ tarafındaki kaşında kesik var ve kaşı ilk defa çatık yapılmış olan OMG bebeklerinden bir tanesi. Saçının önü lacivert ve soldan bu şekilde daha turkuaz renkte bir kakülü geçiyor ve kakül çok kısa ve ortada. Saçının buralarında iki tutam lacivert saç bulunmakta. Saçının burası lacivert kazıtılmış ve üstü leopar desenli. Aynı şekilde burası da öyle. Saçı üst taraftan 3 tane farklı bölgeye ayrılmış ve bunların her biri bir tane kalın örgü olarak devam etmekte gördüğünüz gibi. Ancak örgüleri o kadar kötü örmüşler ki bağırmak istiyorum. Yani bu kadar kötü kalitede çıkan bir bebek daha görmedim. Saç kalitesi gerçekten iyi ama işlem çok kötü. Yani çok kötü örülmüş. Yeniden açıp örmem gerekiyor. Saçı turkuaz renginde ve aralardan hafif lacivertler geçiyor. Aynı şekilde burası da kutuya öyle bir şekilde tutturmuşlar ki yani açarken bağıracaktım artık. Yani bu bebek nasıl kalite kontrolünden bu şekilde geçmiş anlamıyorum. Firmaya da yazıyorum, firma asla cevap vermiyor. Bazen gerçekten OMG'leri bırakasım geliyor böyle durumlarda. Çünkü 50 ya da 100 TL'ye almıyoruz. Bu kadar saçının böyle 600-700 liralık bir setin bu kadar böyle çıkması çok kötü. Halka, ucu sivri küpesi bulunmakta. Burada Bad Girl'ınkine benzeyen, hatta Bad Girl'ın aynısı olan bir choker tasması var. Şu parça çok kolay düşüyor, bilginiz olsun. İçinde tarihin görebileceği en iyi büstiyerlerden bir tanesi var. 4 tane iplikle ortadan bir demirle tutturulmuş. Burası leopar desenli ve buradan bir dantel geçiyor. Muhteşem, aşırı seksi. Sadece bunun için bile alabilirim bebeği. Arkadan görünüşü bu şekilde. Üstünde deri bir ceket var. Burada kemeri var ve XOXO OMG yazıyor. Kollarında değişik yazılar var. Love Life yazıyor. Wild Wild yazıyor. Freak on Me yazıyor. ABCD Forever Forever yazıyor. Burada Punk Isn't Dead yazıyor ve burası kırmızı alevli. Burası sarı. İçinde bile sarı detaylar var. Siyah. Buralar yeşil leoparlı. Burası da mavi. Bu aslında o dönemin böyle punkçılarının giydiği ceketlere benziyor. Üzerinde farklı farklı yazı biçimleri var. Ve sırtı gördüğünüz gibi bu şekilde siyah. Örümcek ağı var. Ortasında kalp bulunmakta. Yakası da bu şekilde. Ve gerçek fermuar detayı var. Eteği de aynı şekilde tarihimizin görebileceği en güzel eteklerden, ancak son dönemlerde çok moda oldu. Özellikle Kore grupları sayesinde çok moda oldu. Yarısı ekose, yarısı siyah kumaş ve kalın bir kumaştan. Üzerinde gerçek fermuarlar var ve gördüğünüz gibi uçlarında gerçek fermuar anahtarı bulunmakta. Burası ekose, yeşil, mavi, kırmızı, sarı renklerde. Beli deri bir şekilde kaplanmış. Bu kısım daha uzun, bu kısım daha kısa. Arkadan duruş bu şekilde ve buradan gördüğünüz gibi gerçek bir zincir geçiyor. Yani eteği zaten muhteşem bir etek. Altında kırmızı çiçek desenli yarım çorapları bulunmakta. Gerçekten aşırı tatlı bir çorap. Firmanın bu ayakkabı modelinden hala nasıl sıkılmadığını anlamıyorum. 4-5 bebekte gördük bunu. Creepers model. Ancak bebeğe gerçekten çok güzel gitmiş. Pembe üstü leoparlı, siyah kalın tabanı var ve bu şekilde arkasında zımba detayı bulunmakta. Bebeğin kırmızı ojeleri var. Gerçekten muhteşem bir bebek ama keşke kalite kontrolünden de geçebilseymiş. Şimdi ilk OMG erkek bebeğimiz olan Rocker Boy'u tanıtalım. Suratı aslında çok garip. Yani erkek bebeklere oranla dudak hatları ve göz hatları biraz kaba yapılmış gibi. Özellikle şu yanaklarına sürdükleri allıklar bayağı kötü ve bayağı kötü boyanmış şekilde duruyor. Bu şekilde burada uzun bir tane zincir küpesi var. Diğer tarafta ise halka küpesi bulunmakta. Gözleri mavi renkli ve kaşında çizik bulunuyor. Yüzünün burada gördüğünüz gibi eşitlik işareti şeklinde boyama yapılmış. Yani ilk erkek OMG olduğu için pek bir şey söylememek gerekiyor aslında. Gözlüğünü bu şekilde <laughs> taktım. Fularını ben bu şekilde taktım ama aslında bunu değiştirebilirim. Bunu saç bandanası olarak da kullanabilirsiniz. Uzun siyah saçları var ki saçlarını gerçekten çok sevdim. Hafif lacivertimsi rengi var. Tam siyah da diyemem, aynen öyle. Aradan griler geçiyor ve saçı buradan sanki böyle arkaya atılmış ve bu kısmı da sanki böyleymiş gibi duruyor. Keşke kız kardeşininki gibi saçını pembe yapsalardı, çok isterdim ama sanırım erkek bebek olduğunu gösterebilmek için saçını pembe olarak yapmamışlardı. Bu renk tercih etmişler. Ancak piyasada uzun saçlı erkek bebek bulmak çok zor olduğu için buna da şükür diyoruz. Üstünde kot ceketi var ve kot ceketinin kolları deri. Burada gördüğünüz gibi gerçek cep detayları bulunmakta. Ceketin arkasında ise Iron BB yazıyor. Burada Super Power yazılı, yani süper güç yazılı bir resim var ve üzerine bir plak deseni var, şimşek detaylı. İçinde bu şekilde yarım kollu bir tişörtü var ve tişörtün üzerinde Surprise Me şarkısının sözleri yazıyor ve bu şekilde yapılmış ceket. Ve ceketin bu kısmı sanki böyle yırtıkmış gibi yapılmış. Pantolonun bu şekilde kemeri var ve burası metalik.
Deri. Pantolonu hafif tight'ımsı bir kumaşı var. Burada yılan derisi detayı ve kırmızı renkte. Burası ise siyah beyaz çizgili. Arkadaki cepleri ise birbirlerine ters düşecek şekilde yapılmış. Ayağında direkt beyaz botlar var ve bileğinden bağlanmış gibi yapılmış botlar. Tabanı siyah. Bebek yine diğer OMG bebekleri gibi dizinden eklemli ancak ben bu diz eklemi konusunda niye yapamıyorum? Sanki kıracakmış gibi. Bu şekilde de bilekliği bulunmakta. Kolları aynı OMG bebekleri gibi bükülebiliyor aynı şekilde. Ayak bilekleri de bu şekilde bükülebiliyor. Bilginiz olsun. Bu bebek tanıdığım bir rock sanatçısına çok benziyor ama kim olduğunu tam olarak hatırlamıyorum. Bu bebek tanıdığım bir insana da çok benziyor, öyle söyleyebilirim ama ismini vermeyeceğim. Bugün sizlere Punk Grrrl ve Rocker Boi bebeğini tanıttık. İlk önce Rocker Boi bebeği hakkında yorumlarımı yapmak istiyorum. Punk Grrrl, seni çok seviyorum ama 2 dakika durman lazım kenarda. Rocker Boi bebeğini yani fotoğraflarda, yani promo fotoğraflarında gördüğümde pek beğendiğimi söyleyemem ancak saç konusunda yani bayağı iyi olduğunu söyleyebilirim. Saçları yumuşacık ve çok güzel, böyle sürekli oynamalık. Ancak dediğim gibi keşke kız kardeşi gibi saçını pembe yapsalardan, muhtemelen erkeklik algısıyla alakalı bir sıkıntıdan dolayı saçını pembe yapma gereği duymadılar. Olsun, yine de uzun saçlı bebekleri çok severiz. Kıyafet konusunda pek bir yorum yapmak istemiyorum. Yani düz kıyafetleri var. Normal bir rockçı <laughs> kıyafetleri var. Rockçı Serpil gibi. Ancak çok böyle dilimin ucunda ama çok tanıdık gelen bir rock yıldızına da benzetiyorum. Kim olduğunu tam hatırlamıyorum ama kim olduğunu bulursam muhtemelen yorumlarda yazacağım. Bebeği beğendim. Kendisi ilk OMG erkek bebeğimiz ki bu sırada bir OMG erkek bebeği daha çıktı. Cool Lev diye. Kendisi Scrabbles'ın abisi. Gerçekten çok güzel bir bebek. Almak için sabırsızlanıyorum. Aldığım gibi tanıtacağım. Rocker Boy'u beğendiğimi söyleyebilirim. Sadece biraz daha suratı konusunda çalışabilirlermiş. Punk Grrrl ise ilk gördüğüm anda beni heyecanlandıran bir bebek olmuştu promo fotoğraflarındaki. Gerçekte de beni çok heyecanlandırdı. Gerçekten bu bebek benim ruh eşim. Yolda böyle bir insan görsem oturup önünde lütfen benimle arkadaş ol diye yalvarırım. Çok güzel bir giyim tarzı var. Muhteşem. OMG'nin yapabileceği en top noktalardaki bebeklerden bir tanesi. Remix serisinde dörtlü set hariç en iyi bebek budur. Honeylicious, Pop BB arasında. Sadece dediğim gibi saçlarına keşke biraz daha özenilerek çıksaydı kutudan ve surat baskısı keşke daha iyi çıksaydı. Ancak saçlarını kendim yapacağım mecburen. Tasarım olarak zaten muhteşem bebek ve kaşlarını ilk aşağı doğru yapan bebek kendisi. Daha sonra bunu Spicy Babe falan da yaptı. Evet, bugün sizlere son Remix tanıtımını yaparak da ikili seti tanıttım. Maalesef Jukebox tanıtımı gelmeyecek çünkü Jukebox BB'yi almadım. Almayı da pek düşünmüyorum. Uzun zamandan sonraki ilk tanıtım oldu. Umarım beğenirsiniz. Lütfen takipte kalın. Bundan sonra sürekli videolar gelecek. Cuma günleri yayınlanacak videolar her akşam 6'da. Lütfen buna göre takiplerinizi yapın. Hepinizi çok çok öpüyorum. Evet, hepinizi çok çok övüyorum ve çok çok öpüyorum beni takip ettiğiniz için. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, aklınızdan geçen her türlü düşünceyi bana yorumlarda belirtmeyi lütfen unutmayın. Hepinizi seviyorum.